İyi akşamlar sayın seyirciler, gündemle karşınızdayız. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, vatandaşın belini büken haksız kira artışları ile ilgili açıklamalar yaptı. TÜFE üstü artış yapanların kendilerine bildirilmesini istediklerini söyleyen bakan, TÜFE üstü kira artışı yapana kanuni müeyyideyi uygulayacağız. 4 bakanlık çalışıyoruz. Bir hafta 10 gün içinde çalışmayı meclisimize göndereceğiz ifadelerini kullandı. Türkiye'de hem enflasyonun artması hem de konut talebindeki artışlar nedeniyle kira fiyatları da bir anda arttı. Birçok ev sahibi ise TÜFE oranlarıyla yetinmeyerek daha üstü zam yaptı. Kiracılarla ev sahipleri sık sık karşı karşıya gelmeye başlarken konut almak da fiyatların fahiş artışı nedeniyle önceki dönemlere göre güçleşti. Vatandaşın canını hayli yakan bu durumla bir hükümet de harekete geçti. Hem kiracılar hem de ev sahibi olmak isteyenler için kolları sıvadı. Konuya ilişkin olarak yeni açıklamayı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum yaptı. Kurum yeni bir proje açıklayacaklarını duyurdu ve vatandaşın aidat öder gibi taksit ödeyerek ev sahibi olacağı bir projeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağını söyledi. Kurum açıklamanın Ağustos ayında yapılacağını belirtti. Bakan Kurum İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir ve birçok ildeki fahiş kira artışlarının üzerinde de çalışıldığını belirtti. Kiralarda fahiş artışların da kanuni olarak cezalandırılacağını ifade etti. Bakan Kurum kanunen TÜFE üzerinde artış olamayacağını hatırlattı. Kira artışları TÜFE'ye uygun yapmak zorundayız ama maalesef fırsatçılık yapan ve açıklanan rakamların üstünde zam yapan kişiler var. Bu zamlar kanuna aykırıdır. Kanunen yapılacak kira sözleşmesine aykırıdır. Böyle yapılan artışlar varsa vatandaşlar mahkemeye başvursun. Vatandaşlar TÜFE üstü artış yapanları bize bildirsin. TÜFE üstü kira artışı yapana kanuni müeyyideyi uygulayacağız. 4 bakanlık çalışıyoruz. Bir hafta 10 gün içinde çalışmayı meclisimize göndereceğiz. Vatandaşın daha uygun koşullarda ev sahibi olması için inşaat sektörüne vergi istisnası ve tapu harcı dahil konuları Hazine ve Maliye Bakanlığı ile görüşüyoruz dedi. Sayın seyirciler, elektronik ticaret için aracılık hizmeti verenler, sosyal ağ siteleriyle internet ortamındaki içerikler için yer sağlayanlar üzerinden verilen ilanlara ilişkin Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirimde bulunma yükümlülüğü getirildi.
İnternetten gayrimenkul satış ve kiralamada yeni dönem başlıyor. Buna göre taşınır ve taşınmazlarla mal ve hizmetlerin alınması, satılması veya kiralanmasına yönelik verilen ilanların yayımlanmasına aracılık eden hizmet ve sosyal ağ sağlayıcılarıyla yer sağlayıcılar Gelir İdaresi Başkanlığı'na aylık bilgi verecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Tebliğ ile internetteki gayrimenkul satış ve kiralama ilan bilgilerinin bildirimine ilişkin düzenleme yapıldı. Buna göre elektronik ticaret için aracılık hizmeti verenler, sosyal ağ siteleriyle internet ortamındaki içerikler için yer sağlayanlar üzerinden verilen ilanlara ilişkin Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirimde bulunması zorunlu olacak. Taşınır ve taşınmazlarla mal ve hizmetlerin alınması, satılması veya kiralanmasının teminine yönelik verilen ilanların yayınlanmasına aracılık eden hizmet sağlayıcıları, sosyal ağ sağlayıcıları ile yer sağlayıcılar, söz konusu ilanlara ilişkin aylık dönemler halinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na bilgi verecek. Söz konusu bilgiler arasında ilanın yayınlandığı internet adresi, ilan veren kişilerin ad ve soyadı, unvanı, TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası, iş yeri adresi, ilan verenler adına gerçekleştirilen satış tahsilat tutarıyla Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenecek diğer detaylar yer alacak. Başkanlık ilana konu edilen gayrimenkule ilişkin daha detaylı bilgi verilmesini de isteyebilecek. Diğer taraftan vatandaşlar da başkanlığa bildirilmesi gereken bilgileri ilanların yayınlandığı sitelere vermek zorunda olacak. İlk bildirim Haziran'da, ilk kez verilecek ilanlar için 1 Ağustos'a kadar, halen yayında olanlar içinse 31 Ağustos'a kadar yapılacak. Sonraki süreçte de her bir aydaki ilanlara ilişkin bildirim izleyen ayın sonuna kadar gerçekleştirilecek. Öte yandan bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlerle eksik veya yanıltıcı bilgi verenlere yönelik ceza kesilecek. İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümüne ilişkin paylaşımda bulundu. İstanbul'un fethi birleştirici bir işlev görerek medeniyetleri ayırmak yerine bir araya getirmiştir, dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun sosyal medya hesabından İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümüne ilişkin İngilizce paylaşım yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in bu büyük şehri İslamiyet'e sunma sözünü yerine getirme vizyonu, diğer kültürleri korumayı, diğerine karşı saygı ve hoşgörü göstermeyi de içeriyordu. Onun örneğini hatırladıkça bugün böyle bir lütfa ne kadar muhtaç olduğumuzu hatırlıyoruz, dedi. Bugün tarihin akışını sonsuza dek değiştiren bir anının hatırlandığını ve kutlandığını belirten Başkan Altun, genç ama azimli bir liderin kimsenin başaramadığı bir şeyi başarmak üzere yola çıktığını, 2. Mehmet'in vizyonu ve azminin gelecek nesillere örnek olduğunu vurguladı.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun şunları söyledi. İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümünde bu anın insanlık tarihindeki önemini düşünmeliyiz. Bu olay birleştirici bir işlev görerek medeniyetleri ayırmak yerine bir araya getirmiştir. İkinci Mehmet ilhamını peygamberimizden bu büyük başarıyı ve bunun İslam için ne anlama geleceğini önceden bildirmesinden almıştır. Aynı zamanda Bizans ve Roma medeniyetlerinin mirasını devralacağının da farkındaydı. Fatih Sultan Mehmet'in bu büyük şehri İslamiyet'e sunma sözünü yerine getirme vizyonu, diğer kültürleri korumayı, diğerine karşı saygı ve hoşgörü göstermeyi de içeriyordu. Onun örneğini hatırladıkça bugün böyle bir lütfa ne kadar muhtaç olduğumuzu hatırlıyoruz. Atalarımız bu şehrin küresel barış davasını ilerletmedeki merkezi önemini anlamışlardı. İstanbul'un 6 asırdır tüm kültürler ve dinler için bir özgürlük, hoşgörü ve barış meşalesi olduğunu belirten İletişim Başkanı Altun, atalarımız bu şehrin küresel barış davasını iletmedeki merkezi önemini anlamışlardı ifadesine yer verdi. Liderlerin öngörüleri, güçleri ve cesaretleriyle tarihi koşullardan ortaya çıktıklarını aktaran İletişim Başkanı sözlerine şöyle devam etti. Tarihimize baktığımızda bu kadar çok güçlü lider yetiştirdiği için gurur duyuyoruz. Atalarımızın başarılarını anarken onların mirasını korumak ve küresel barış vizyonunu gerçeğe dönüştürmek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde adalet için mücadele ederken tam da bunu başarma çabasındayız. Eski İstanbul Havalimanı'nın bulunduğu alana bir millet bahçesi kurma çabamız bu büyük şehre olan bağlılığımızın en son göstergesidir. Bugün bu fidanları gelecek nesiller için dikiyoruz. Atalarımızdan bize miras kalanlar kadar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Öte yandan Türkiye'de ilk kez İletişim Başkanlığı tarafından kullanılan gökyüzü video haritalama teknolojisiyle Fethin 569. yıl dönümü Ayasofya Camii'nde görkemli bir gösteriyle kutlandı. 5 dakika süren bu ışık ve gökyüzü haritalama gösterisinde Fethin aşamaları güçlü görselleştirmelerle Ayasofya Camii'nde izleyiciye sunuldu.
İmparator Sultan Mehmet bir yol açtı tarihte eşi görülmemiş. Gemileri karadan yürüttü.
Sayın seyirciler, ilimizde teleferik projesi bir süredir gündemdeydi ve bugün yer teslim töreni gerçekleşti. Burada konuşan Belediye Başkanı Mehmet Zeybek projenin 100 milyon liraya mal olacağını ve projede yolcu garantisi olmadığını belirtti. Afyonkarahisar Kalesi'ne yapılacak olan teleferik projesinin yer teslim töreni gerçekleştirildi. Erdal Akar Parkı'nda yapılan törene Vali Yardımcıları Nurullah Kaya, Ömer Tekeş, Mehmet Keklik, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, Milletvekilleri Veysel Eroğlu, Ali Özkaya, İbrahim Yurdunuseven ve çok sayıda davetli katıldı.
Açılış konuşmasını yapan ihaleye alan firmanın sahibi Kenan Kıran, projenin 1 Mayıs 2023 gününe kadar tamamlanacağını söyledi.
Bu bizim ikinci projemiz olacak inşallah. Birinci projemizi Balada Fethiye'de geçen yıl hizmete aldık, tamamladık. Tahmin ediyorum bu projemizde bir yıl gibi bir süreyle tamamlanacak. Seneye Nisan aylarında projemizi Afyonkarahisarlılara ve ülkemize hediye etmiş olacağız. Projemiz iki istasyonlu, buradan başlayarak kalkış istasyonumuz, dağda varış istasyonumuz olacak. Tahmini 650 metre hat uzunluğumuz, 600 metre hat uzunluğumuz olacak. 3 direkli bir taşıma sistemi yapacağız. Saatte yaklaşık 400 kişiyi kaleye taşımayı planlıyoruz.
Programda AK Parti Milletvekilleri Veysel Eroğlu, Ali Özkaya ve İbrahim Yurdunuseven de projenin önemi konusunda birer konuşma yaptılar.
Gerçekten muhteşem bir proje. Afyon değerli kardeşler, hükümetimiz döneminde çok gelişti. Muhteşem bir gelişme gösterdi. Nereden nereye? Bakın şu anda termal turizmde Türkiye'nin başyeri neresi? Afyon. Spor turizmde işte başyeri Afyon. Kültür turizmde, kongre turizmde, tarih turizmde ve neticede tabiat turizmde ve inşallah şimdi artık kale turizmde, Afyon Kalesi turizmde gerçekten Türkiye'de örnek bir proje.
Son yıllarda kale etrafındaki bu Afyonkarahisar'ın eski mahallelerindeki restorasyon projeleriyle Afyonkarahisar bir level daha atladı. O tarih, o medeniyet, o kültür ortaya çıkmaya başladı. Eğer yarın teleferikle geldiğinde bir sene sonra göreceksiniz, buranın her yeri ticaret merkezi haline dönmüş olacak.
Her şey bir hayalle başlıyor değerli arkadaşlar. Eğer hayal olmasa neticeye ulaşamıyorsunuz. Eğer bir hayal edilmeseydi, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hayal etmeseydi bu köprüler, bu barajlar, bu yollar, bu hastaneler saymakla bitmiyor. Hep bir hayaldi. Neydi hayalimiz? Devlete, millete hizmet etmek.
Törende konuşan Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de projenin 100 milyon liraya mal olacağını ve projede yolcu garantisi olmadığını belirtti.
Uzun süredir ihale edildi, edilmedi, yapıldı, yapılmadı tartışmalarından sonra sizler de biliyorsunuz yolcu garantili bir ihaleye çıkmıştık. Muhalefetin çok ciddi tepkileri vardı. Yok veremezsin, Verirsen zarar ederse AK Partili meclis üyeleri bunun zararını karşılamak zorunda. Hatta ben de o zaman demiştim. Zararını AK Partili belediye meclis üyeleri karşılayacaksa ben de bittiği zaman oraya yazacağım. Herkes binebilir ama muhalefet asla diye. Tabii bunu ciddiye aldı arkadaşlarımız. Espri anlayışları da yoktu. Nihayet ihalemizi gerçekleştirdik. Gerçekten bizim vizyon projelerimizden birisiydi. Afyon'a değer katacak. Afyon'un ilk yerleşim bölgesi olan bu bölgeyi de ekonomik olarak da turizme kazandırdığımız konaklarımızla beraber ciddi bir hareketlilik getireceğinden eminim. Şüphemiz yok. Yolcu garantili vermedik. Kenan Bey'i onun için Ahmet Bey'i tebrik ediyorum. Yürekli davrandılar. İnşallah Afyon'umuza hayırlı uğurlu olur diyorum.
Şimdi de spor haberlerimiz geliyor ekranlarınıza. Dünya Çevre Günü 100. Yıl Zafer Yolu Bisiklet Turu Şuhut ilçemizde gerçekleşti sayın seyirciler. Giresun'da da okullar arası Türkiye Halter Şampiyonası'nda ilimizden Adem Berk Eker altın madalya kazanarak Türkiye şampiyonu oldu. 100. Yıl etkinlikleri çerçevesinde Dünya Çevre Günü 100. Yıl Zafer Yolu Bisiklet Turu Şuhut ilçesinde gerçekleştirildi. Sağlıklı yaşama dikkat çekmek, bisiklet kültürünü artırmak ve bisiklet farkındalığı oluşturmak amacıyla Şuhut Kaymakamlığı, Şuhut Belediye Başkanlığı, Afyon İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü, Şuhut İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü, Bisiklet Federasyonu Afyon Bisiklet İl Temsilciliği ve Afyon PAP ekibinin birlikte hazırlamış olduğu bisiklet turu Şuhut'ta keşkek ikramıyla taçlandırılarak tamamlandı. İlimizden ve Şuhut ilçesinden birçok katılımcıyla gerçekleştirilen tur, Atatürk Evi önünden Türkiye Bisiklet Federasyonu Afyonkarahisar İl Temsilcisi Osman Çoban'ın verdiği startla başlayarak Zafer Yolu üzerinde bulunan Çakırözü Köyü'ne kadar devam etti. Daha sonra Çakırözü Köyü'nden hareketle Şuhut Keşkek Evi'nde sona erdi. Türkiye Bisiklet Federasyonu Afyon Bisiklet İl Temsilcisi Osman Çoban hem etkinlikle ilgili açıklama hem de Şuhut Kaymakamı Lokman Düzgün ve Belediye Başkanı Recep Bozkurt'la röportaj yaptı.
Dünya Çevre Günü nedeniyle 100. yıl etkinlikleri kapsamında hazırlanmış olan bisiklet turunu gerçekleştirmek durumu gerçekleştiriyoruz. Şu anda yanımda Şuhut Kaymakamımız var. Bugün için görüşlerini alalım. Sayın Kaymakamım, bugün önemi hakkında bir konuşma yapmak ister misiniz?
Bugün hem çevre günü vesilesiyle hem 100. yıl zafer etkinlikleri vesilesiyle böyle bir etkinlik düzenledik. Sağ olsun Afyon'dan arkadaşlarımız, sizler destek oldunuz. Tüm katılanlara teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Kazası pedarlamalar diliyorum. Şimdi yanımda Şuhut Belediye Başkanımız Sayın Recep Bey var. Sayın Başkanım, bugünün günün önlenme amacıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tüm izleyenlerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Şuhut'umuzda büyük taarruzumuzun ve büyük zaferimizin 100. yılı yıl dönümünü bu münasebetle, bu programla bir kez daha kutlamış oluyoruz. Afyonkarahisar'ımızdan gelen bisiklet ekibimizle beraber zafer yolumuzda böyle bir güzel tura çıktık. Müsait olan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bu vesileyle herkesin zaferinin 100. yılını tebrik ediyorum, kutluyorum.
Giresun'da okullar arası Türkiye Halter Şampiyonası düzenlendi. Şampiyonaya Afyonkarahisar 5 sporcuyla katıldı. Afyonkarahisar adına yarışan sporculardan Adem Berk Eker, müsabakalarda başarı kaydeden sporculardan oldu. Şampiyonada Adem Berk Eker rakiplerini geride bırakarak altın madalya kazandı ve Türkiye şampiyonu oldu. Antrenör Abdülrezzak Avcı da halter şampiyonasında sporcum Şemsettin Karahisar Ortaokulu öğrencisi Adem Berk Eker Türkiye şampiyonu olarak milli takıma seçilmiştir. Sporcumu ve ailesini tebrik ederim diyerek duygularını paylaştı. Şimdi de sıcak yaz günlerinin vazgeçilmez meyvesi olan karpuzla ilgili haberimiz var sırada. Karpuzun birçok faydasının olduğunu belirten uzmanlar özellikle kilo alıp vermede karpuzun büyük fayda sağladığını dile getiriyorlar. Sıcak yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi karpuzun birçok faydasının olduğunu belirten uzmanlar özellikle kilo alıp vermede karpuzun büyük fayda sağladığını dile getiriyorlar. Diyetisyen Hülya Özel, sağlıklı beslenmek için özellikle tavsiye ettiği karpuzun mideyi rahatlattığını ve cildi gençleştirip nemlendirdiğini söyledi.
Yaz meyvelerin başında gelen karpuz, %92 su oranı ile beraber serinleten, vücudu nemlendiren, su ihtiyacını karşılayan bir meyve. Genellikle bir dilim bir santimetre kalınlığında, ondan sonra 3 parmak kalınlığındaki bir dilim karpuz bir porsiyon meyve demek oluyor bizim için. Genelde 200 grama tekabül ediyor. Su oranı yüksek, evet, ama içeriğindeki fruktoz oranı kanı hızlı bir şekilde yükselttiği için glisemik indeksi yüksek. Bu yüzden özellikle diyabet, ondan sonra gestasyonel diyabet ve de insülin direnci olanlarda yoğun bir şekilde tüketiminin olmamasını istiyoruz.
Bir dilime genelde 3 üçgen dilim demek oluyor. 3 üçgen dilimlik bir porsiyon karpuz meyvesi ortalama 50 ile 70 arasında bir kalori getiriyor. Kilo alıp vermelerde çokça kullandığımız diyetlerde yer aldığımız bir meyve. Biraz da kişiye özgü olarak porsiyon kontrolünü sağlıyoruz. Mideyi biraz daha rahatlatma, ondan sonra cildi gençleştirme, nemlendirme özelliği var.
Özel, karpuzun tansiyon hastalığına da iyi geldiğini ve kalp damar rahatsızlıklarında da kendini belli ettiğini vurguladı.
Tansiyon, özellikle tansiyon problemi olanlarda biraz daha güzel sonuçlar veren bir meyve. Çünkü içerisindeki özellikle çekirdekleri birazcık daha kalp damar rahatsızlıklarında da kendini belli edip olumlu bir şekilde etki gösteriyor. İçerisindeki kırmızı rengi veren likopen maddesi sayesinde de antioksidan bir özelliği var. Kansere karşı yararlı bir şekilde olumlu sonuçlar verdiğini söyleyen araştırmalarımız da var. Çekirdekleri özellikle bizim bu yörelerde karpuz çekirdeği bir karpuz türünün olan ürünüdür ve de çokça tercih edilen, kullanılan bir kuru yemiş olarak tüketiliyor. Daha çok karpuz çekirdeği iri taneli olan karpuz çekirdeklerinin haşlanarak tüketilmesi mantığına dayanıyor. Tuzla biraz daha fazla haşır neşir olduğu için ödem yapma özelliği var. Öbür türlü de kendisi zaten kuru yemiş çekirdek olduğu için 100 gramı yaklaşık olarak 500 kalori tekabül ediyor. O yüzden ölçü olarak biraz daha dikkatli kullanılması gerekiyor.
Tansiyon problemi olanların da yine aynı şekilde tüketimden kaçması gerektiğini belirtti.
Tansiyon problemi olanların da yine aynı şekilde tüketiminden kaçınılması gerekiyor. Karpuz meyvesinin su oranı yüksek olduğu için vücudu nemlendirme, ondan sonra cildi parıldatma özelliği var. Kişinin birazcık daha yağ hücrelerinin yakmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda daha dinç tutmaya yardımcı oluyor. Yemeklerden önce, daha doğrusu ara öğün olarak tercih edildiği zaman yanına bir dilim peynir, ondan sonra bir bardak ayran olarak tercih edildiği zaman kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltmezken aynı zamanda daha uzun süre tokluk sağlıyor. Yine karpuz meyvesinin içeriğindeki potasyum maddesi sayesinde özellikle spordan sonra tüketildiği zaman kas ağrılarına iyi geliyor. Potasyum içeriği yüksek olduğu için miktarı abartılmaması gerekiyor, özellikle böbrek rahatsızlığı olanlarda.
Evet, şimdi de asayiş haberlerimiz gelecek ekranlarınıza. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Motosikletli polis timleri denetimlerde 9 ruhsatsız silah ele geçirdi. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli polis timleri tarafından kent genelinde denetim yapıldı. Denetimlerde durdurulan araçlarda 7 adet ruhsatsız tabanca ile 2 tüfek ele geçirildi. Bu silahlara ait çok sayıda merminin de ele geçirildiği denetimlerde ayrıca 9 kişi hakkında da işlem yapıldığı bildirildi.
Sürat yapan otomobil iki üniversite öğrencisini yaşamdan kopardı. Kaza Uşak Üniversitesi Kavşağı yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre bir benzinlikte alışveriş yaptıktan sonra yolun karşısına geçmek isteyen Uşak Üniversitesi Gazetecilik 3. sınıf öğrencisi 23 yaşındaki Sude Ürer ve Sanat Tarihi 3. sınıf öğrencisi 25 yaşındaki Mısra Buse Uğurlu'ya 28 yaşındaki Hüseyin Kaya kontrolündeki 64 AH 424 plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle iki öğrenci savrulurken Hüseyin Kaya'nın da direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç takla attı. Taklalar atan araç benzinlikte park halinde bekleyen tırlara çarparak durabildi. Kazada iki öğrenci de olay yerinde hayatını kaybederken araç sürücüsü Hüseyin Kaya da ağır yaralı olarak Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücünün aracı yüksek hızla kullandığı öğrenildi. Konya'nın Beyşehir ilçesinde girdiği gölette boğulup hayatını kaybeden lise öğrencisi son yolculuğuna uğurlandı. Olay Beyşehir'e bağlı Huğlu Mahallesi'nde meydana geldi. Huğlu Savunma Sanayi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisi 15 yaşındaki Yakup Yılmaz aynı okulda öğrenim gören arkadaşlarıyla yerleşim merkezi dışındaki tarımsal sulamayla hayvan sulama göleti olarak kullanılan göletin kenarına piknik yapmaya gitti. Yılmaz piknik sırasında arkadaşlarının uyarısına rağmen serinlemek için gölete girdi. Göl sularında biraz açıldıktan sonra Yılmaz'ın gözden kaybolması üzerine arkadaşları 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Konya'dan da dalgıç ekip istenmesi üzerine bölgeye balık adamlar gönderildi. Dalgıç ekipleri kısa süre içinde kıyıya yaklaşık 10 metre mesafede suyun derinliklerinde Yılmaz'ın cansız bedenine ulaştı. Yakup Yılmaz'ın cenazesi istasyon mezarlığında dualarla defnedildi.